Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Hazal Subasi'dan yepyeni çok güzel kareler geldi. Ve arkadaşlar, Hazal Subaşı'nın yani ünlü oyuncumuzun tatile gittiği söylentileri arasında bu haber bizleri çok mutlu etti. Ondan gelen yepyeni kareleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Biz de çok sabırsızlanıyoruz. Umarız bu umarım bu haber gerçekten doğrudur. Ve Hazal Subaşı'nın bu haberleri kendi ağzından duymak bizleri daha da rahatlatır. Arkadaşlar, sizlerle Hazal Subaşı'dan gelen karelerden, bilgilerden haberdar edeceğim. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.